Yani biz bu kulübe de haciz koyacağız büyük ihtimal. Bu yani ham görüntüleriniz olacak.
Pardon?
Onları tekrar alabilirsiniz siz geri ama benim
Ne alaka ya?
Öyle bir şey yapamazsınız.
şu an kapatmam lazım.
Öyle bir şey yapamazsınız.
Bu benim görevim. Lütfen bana görevimi öğretmeyin yani.
Ama benim malıma el koyamazsınız.
Çok da güzel koyarız, kusura bakmayın.
Çok da güzel mi?
Yani burada kanunen konuşuyorum çünkü.
Öyle mi?
Evet.
Ya benim malıma koyamazsınız. Bu o, o insan
Barış, sen bir açıklama yap polis olarak. Sesini duyur biraz. Her şeyi alabilirler de.
Yani şu an şiddet hududundaki her şeye el koyma yetkisi var. Ee, aksi ispatlanmadığı sürece yani şu an şirkete dahil gözüküyor.
şiddet hududundaki mi?
Şirket odasında diyor.
Şirketin benim malım, şirketin değil. Nasıl şirkete daha gözüküyor ya benim?
Emaneten mi verdiniz?
Evet. Burada montaj yapılıyor, geri alıyorum.
Bak bak bak.
Bilgisayarın içindeki her şeyi almaya haizdir hanımefendi.
Ay arkadaşım ya.
Tek yetkisi o.
Şimdi bu klibin değeri nedir yani tam olarak?
Ya kliple alakası yok hanımefendi bu şimdi. Yonca Hanım, bir şey söyleyeceğim.
Alakası yok değil yani bu bir şekilde.
O bizim misafirimiz geldi.
Güzel. İlk sen, sen biraz daha sert gir olaya. Biraz daha e, soğuk ve sert
Vermemiz lazım.
Ben bu bilgisayarları kapattıramıyorum.
konuş.
Ben her şeye el koymak zorundayım.
Ama bakın alacağı koyun ama görüntülerle ne alakası var?
Ya alacağını mı? O benim malım al- nasıl?
Yani içinde bilgisayarın içindekilerle bir alakası yok.
Hayır. Onların bilgisayarındaysa...
Ama iş yaptırıyor onların, onların malı değil ki.
Anneciğim onların bilgisayarındaysa alı alabiliyorlar.
Bahadır sen kimden yanasın?
Benim çantam benim.
Hanımefendi eğer şirket çalışanıysanız, şirkette
Heh.
Bak ha, biz şirketin çalışanı değiliz işte.
çalışıyorsanız şu anda evraklara bakılıyor, bilmiyoruz biz. Siz
Tamam, şu an, şu an işiniz
Biz bu
ortağımısınız değil misiniz?
bu şirketin bilgisayarı.
şirkette bir ilgimiz yok.
İzin verelim, işimizi yapalım biz de.
Bu şirketin bilgisayarında sizin işiniz ve ben onu kapattırıp almak zorundayım.
Ama emaneten verilmiş ve geri alınacak. O benim malım.
Evet, kaça satarız biz bu klibi?
Bu klibin ya da görüntünün haciz değeri nedir?
Bunu bilemezsiniz ki siz.
Ya bunu ne kadara satabiliriz yani?
Satabiliriz mi? Aa, satabiliriz mi? Aa, satabiliriz mi? Aa. Siz, siz, siz hakikaten durumun farkında değil.
Yani evet tabii ki böyle böyle.
Siz ne konuştuğunuzu da bilmiyorsunuz.
Ben gayet farkındayım hanımefendi.
Belki bak bilmediğiniz bir iş.
Hanımefendi lütfen kusura bakmayın.
Bakın diyorsunuz ki burada ne iş yapıyorsunuz diye soruyorsunuz ve farkında değilsiniz durumun.
Ben size işinizi öğretiyor muyum? Siz de bana işimi öğretmeyin lütfen.
Öğretemezsiniz ki bana zaten. Çünkü bilmiyorsunuz şu anda konuşuyorsunuz.
Tamam, siz de bana öğretemezsiniz. Ben de burada bir devlet memuruyum. İşimi yapıyorum. Lütfen engel olmayın.
Birdenbire Yonca gibi dans edermiş ilk sen orada. Bakın ben bunları biliyorum ama yapıyor muyum? Yok.
Kulübü satıyoruz.
Klibi satarız diyor. Nereye satacaklar?
Kaç para değeri? Kulübü satacak para alacak.
Bizim görevimizi yaptığımızdan bu ana denk geldik.
E satar da. Hayır, bilgisayarın içindeki her şeye sahip çıkabilir şu anda.
Bak bu Bahadır sanki memurlardan biri de sensin yani.
Hayır, kurgu burada yapılıyor ya.
Olamaz, kaydı olamaz.
Hayır tamam da kurgu burada olduğu için, şirketin şeyi olduğu için şirketin bilgisayarının içindeyse alıyor.
Beyefendi. Bakın siz şu anda bizim mesaimizden yiyorsunuz.
Benim arkadaşım iki yıldır albüm çıkartamıyor. İki yıl.
Yapmamız gerekenlerden ziyade önce kendi yapmanız gerekenleri bir yapın.
Günde, günde elli kere yapıyoruz biz bu işi de.
Yanlış sorgulayın. Biz günde elli kere yapıyoruz bu işi. Yani soracak değiliz, geldik biz de buraya.
Biliyoruz işimizi.
Bakın şunu söylüyorum. Sinirlenmeye gerek yok.
İlk sen, sen aslında yavaştan hacize başla. Yonca'nın oturduğu koltuğu taşıttır mesela. Kaldır onu oradan.
Koltuktan başlayalım da bilgisayarlara yavaş yavaş geliriz de.
Bu koltukları da ben, koltukları yavaş yavaş bir çıkarmaya başlayabilir miyiz acaba?
Eyüp Bey'le ben konuşup bunu geri çekmesi
Şu koltuğu alalım dışarıya. Şunu çıkaralım.
Biraz panikledi Yonca arkadaşlar. Avukatını aradı bence. Çok iyi gidiyorsunuz, bravo. Avukat herhalde avukatıdır aradığı.
Biz burada iş yapıyoruz.
Üzgünüm, ben işimi yapıyorum.
Yani bunu yok etmenizin anlamı yok.
Alabilir miyiz bunu lütfen?
Bozamazsınız bunu. Hayır lütfen bir saniye çözmeye çalışıyoruz burada avukatlar.
Tamam, siz çözün, çözdüğünüz takdirde geri alırsınız koltuğunuzu. Şu an almak durumundayım dışarı.
Cavit abi.
Müdafaa avukatıyla işinizi hallediyor musunuz?
Abi bir şey soracağım. Şimdi şimdi şeydeyim ben, bir arkadaşın şirketindeyim de.
Hayır bir şeyde bir ya da bir yerde montaj stüdyosu.
Ee, haciz geldi şirkete.
Montaj stüdyosunda da benim klip
Yonca burada, Yonca Evcimik.
Bahadır aman Yonca'nın dibinden ayrılma. Onun sesini sendeki mikrofondan alıyoruz. Ona göre.
Ya benimle bir bağlantısı yok da.
şeyimiz içinde, klip içinde olduğu için onları gitti bizim oğlumuz.
Yonca Evcimik, Yonca Evcimik.
Bu uzlaşma sağlanabiliyor mu? Ben kapattıramıyor muyum bilgisayarları hala?
Ya şirketteydik.
Ay ya bilgisayarlar kapanırsa bizim bugüne kadar yaptığımız
Dinliyorum, dinliyorum.
Siz dediğimi sağlayabilirseniz ben Eyüp Bey'i ikna edebilirim.
emeğimiz gidiyor. Ha bu bizim işimiz. Evet.
Yavrum Bey, sakin bir saniye.
Hayır satarım diyor. Kaç lira maliyeti satarım ben bunu diyor ya.
Lebip Bey, Tolga Bey.
Borca karşılık.
Evet. Yarısını öderlerse erteleyebiliriz Lebip. Ya mesela yüz bin lira yani. yüz bin lira ödenirse
Evet.
Yarısını öderlerse
girin bakalım bu yavaş yavaş pazarlığa.
Yarısı nedir?
yani bir bir ay kazanabilirsiniz.
Çözmeye çalışıyorum.
Yüz bin lira.
Ben şu anda yetmiş bin lirayı
Yüz bin.
Tamam, tamam.
ayarladım. Tamam. Biraz müsaade edin. Ben Yonca Hanım'la görüşeceğim.
Ne kadar diye. Tamam.
Evet. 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 Anladım. Ben o zaman avukat beye vereyim, konuşur musun Ayşegül?
Hah, avukatıyla görüştürüyoruz.
Tamam. Avukatımla bir görüşelim.
Görüşme Lebip, sakın sakın. Ben benim yok da görüşemem ben.
Şu anda avukatla görüşmek zorunda değil.
Zorunda ama o mal benim malım. Siz onu anlayamıyorsunuz.
Alo. Hayır.
Yok avukatla mahkeme kararı verelim.
İçinde ne olduğu değil.
Peki tamam Ayşegül'cüğüm, tamam.
Ben de bundan mutlu değilim. Eyüp Bey'i güzel bir şekilde ikna etmeye çalışıyorum.
Eyüp Bey kim?
<laughs> Bizim e, editörlerimizden kendisi Yoncacığım.
Alacaklı olan benim. Tahsil edebilirseniz ben bunu geciktiririm. Siz bunun yarısını karşılayabilirseniz bu iş burada çözülür.
Ben bak ben
Aksi takdirde hepsini toplamak zorundayız bunları.
çözmeye çalışıyorum. Bu projeyi durduramam ben. Bu benim prestijimdir. Ben size yetmiş bin lira veriyorum. Şu anda yetmiş bin liranız veriyorum.
Eyüp Bey yarısını yarısını tahsil etmemizi istedi.
Eyüp Bey.
yüz bin lira.
Eğer edebilirsek, bakın bu aslında şey değil, gidip dilekçe verecek kendisi, bunu erteleyecek. Geri kalan yüz bin lira için.
Hocam otuz bin lira var mı sizde?
Nedir?
Yok.
Bir uzlaşma var mı?
Bir şey şu anda.
Kendi klibinizi siz karşılayın mesela yani. Madem öyle.
Ya bunun bunu bakın o, o mal sizin malınız değil.
E şu an gitmesin diye uğraşıyorsanız bunu yapabilirsiniz yani.
Anlıyorum ama böyle bir şey yok ki, ben böyle bir şeye girişemem. Şimdi avukatımla konuştum ve yani bu bizim tamamen dışımızda bir olay.
Ben
Bu arada şöyle bir şey var, burada bir iyi niyet var. Yüz değilse de yetmiş bin lira veriyor beyefendi. Siz de bunu
Yok Yoncacığım yok maalesef. Biz yüz bin lira istiyoruz. yetmiş bin kurtarmıyor bizi yani.
bunu tatlı çözelim.
İşte Eyüp Bey de bakın şimdi şey, ben bundan
Ya Eyüp Bey'le biz konuşabilir miyiz?
bu iş uzadığı için, bu iş uzadığı için o da bu kadar
Bakın, bak.
Devam edelim bilgisayarları almaya.
Bakın ben size bir şey söyleyeceğim. İyi niyet yetmiş bin lira veriliyor.
haklı olabilir.
yüz bin, yetmiş bin, otuz bin. Geri kalan yüz otuz bin de bir süre verirsiniz. Olmazsa gider toparlarsınız. Ama şu anda yetmiş bin lira nakit para verelim diyorlar ya.
Biz zaten çözmüş.
Sana işini öğretmesin ilk sen lütfen. Sen epeydir bir sakin duruyorsun bir Bir ayar ver yani.
Siz çok daha iyi biliyorsunuz kanunları anladığım kadarıyla bizlerden.
Kanunları bilmek değil ama siz de benim malıma el koyamazsınız.
Biz nasıl şarkıcılık yapmıyorsak siz de lütfen kanunlara karışmayın.
Bakın o alete, o alete el koyabilirsiniz ama benim klibimi satamazsınız. Siz de bunun farkında değilsiniz.
Alabiliyorlarmış, alabiliyorlar.
Vallahi kusura bakmayın.
Alabilir.
Ben o aleti kapattırıp hacize göndereceğim. Oradan muhafazadan
Kasanın içindekini şimdi
Kasanın
alırsınız eşyaları.
Maliye Bakanlığı'ndaki şeyle konuştum, tanıdığımla konuştum.
içindekini alabilir. Kasanın içindekini bak anlatamadım.
Veriyi alıyor, veriyi.
Ya kaybetsin işte
Veriyi alabiliyor.
Bunun garantisi veremem tabii.
yetmiş bin lira veriyorum.
Abi fişi falan çektirmeyin o zaman. Kaç günlük çalışma var.
Tamam, kapatabiliyor muyuz? Tolga Bey,
Hayır bir, bir saniye. Bir şey olmadan, durum açıklığa kavuşmadan lütfen o bilgisayarın en azından fişini
Kapatmayalım, evet.
Peki biz kaç saat bekleyeceğiz?
çekmeyelim de.
Ben devam edeceğim. Benim bir saat içinde diğer icrayı bitirmem lazım yani.
Konuşsunlar işte yetmiş bin lira.
Ama iki günlük, iki üç günlük çalışma var orada.
Ben size yıllarca süre veremem.
Lütfen yani emeğe de mi saygınız yok ya?
Bahadır, e, klibin bulunduğu diski aldım. Gel diğer taraftan çıkalım de Bahadır. Ben sizi arka kapıda bekleyeceğim. Sen de ki kaçırıyorum klibi de, aldım diski de.
Hard diski aldım anneciğim.
Ben geleyim.
Arkadan çıkalım.
Al, iyi tamam.
Evet gel.
Çıkamazsın. Çıkamazsın.
Çatlak.
Gitti klip, gitti klip, gitti klip. Emekler, bütün uğraşlar.
Ya bunu ne kadara satabiliriz yani? Bana bu...
Satabiliriz mi? Aa, satabiliriz mi? Aa, satabiliriz mi? Aa, tamam.
Yonca Evcimik'in klibinin hard diskini aldık.
Hayır satarım diyor. Kaç lira maliyeti? Satarım ben bunu diyor ya. Borca karşılık. O alete el koyabilirsiniz ama benim klibimi satamazsınız. Siz de bunun farkında değilsiniz.
Kusura... Merhaba, ben size biraz yüklenmiş olabilirim.
Ben dışarıda bir dövmeyeyim.
Klibin değeri ne kadar, ne demek hocam ya, ne demek?
Hayır, tav neye sinir oldum? Tavra sinir oldum. Yani daha yumuşak olabilir.
Biraz sinir etmek istedim.
Çünkü bu hayatın içinde olan bir şey. Ve insanlar o kadar kötü davranıyorlar ki.
Evet, evet.
Yani dövmek istedim yani. Ama benim malıma el koyamazsınız.
Çok da güzel koyarız, kusura bakmayın. Yani burada kanunen konuşuyorum çünkü.
Öyle mi?
Evet.
Bu da sana denk geldi tatlım.
Çok başarılı. Ama siz de benim malıma el koyamazsınız.
Biz nasıl çok da güzel koyarız, kusura bakmayın.
Kaça satarız biz bu klibi?
Nedir bu klibin değeri nedir?
Şunu baştan söyleyeyim, herkes çok iyi oynadı yani. Gerçekten çok başarılıydı herkes. Son ana kadar yani istiflerini bozmadan, gülmeden. Onun için bence çok başarılıydılar. Öyle bir şey yapamazsınız.
Kapatmam lazım. Bu benim görevim. Lütfen bana görevimi öğretmeyin.
Ama benim malıma el koyamazsın. Bu insanların bu tavırları, e, çok sert tavırları beni çok rahatsız etti.
Bu yaptığınız iş nedir? Bana bir anlatabilir misiniz?
Montaj, klip montajı, video klip montajı.
Klip montajı.
Fakat bir yerden sonra işte, işte bu bilgisayarları alacağız, içinde video var, o video klip artık bize ait, kaç lira falan dememe noktasında da hani iş çığırından çıktı.
Ya bunu ne kadara satabiliriz yani? Bana bu...
Satabiliriz mi? Satabiliriz mi? Satabiliriz mi? İşte hiç gülümsememeleri, hiç yumuşamamaları, işte benden para istenmesi, derken şeyleri kaldırıp götürmeye çalışmaları. Bir yerden sonra ben patladım.
Kendi klibinizi siz karşılayın mesela yani. Madem öyle.
Ya bunun bunu bakın o, o mal sizin malınız değil.
E şu an gitmesin diye uğraşıyorsanız bunu yapabilirsiniz yani.
Anlıyorum ama öyle bir şey yok ki, ben böyle bir şeye girişemem. Ama proje çok başarılı proje, oyuncular da çok başarılı.
Büyük tutar bu iş, ona eminim.
Başrol Demet Akbağ. Eş dost var şakamızda. Aramızda, aramızda. Çok aramızda.